Hepinize merhaba arkadaşlar. Son dönemlerde diş adamla aramızda çok fazla gerilim yaşandığı için bu videoda sizlerle birlikte onun doğum gününü kutlayacağız. Aslında bugün onun doğum günü değil ama kimin umrunda? Sonuçta elimizde bir pasta var. Pastayı görünce bugünün onun doğum günü olduğunu bile unutur, olmadığını bile. Neyse, şimdi pastamızı açalım. Burada bir tane de fırın getirdik arkadaşlar. Diş adama pastayı bizim yaptığımızı söyleyeceğiz. Ama aslında biz yapmadık. Küçük bir yalan söylemiş olacağız yani. Şimdi önce açalım bunu. Kutusundan çıkartalım. Kutusunun içinde görürse bizim yapmadığımızı anlar. Şimdi bunun içinde bir kutu daha var. Bu kutuyu çıkartalım. Bir tane de kaşık var. Kaşık şurada dursun. Şimdi önce mumları yerleştirelim. Bir doğum günü partisi hazırlayalım diş adama. Hangi mumları yerleştirsek? beş numarayı yerleştirelim. Yeşil renkli bir mum da yerleştirelim. sıfır mı bu? sıfır beş olunca değişik durdu ama boş verin, bir şey olmaz. Bu kaç? sekiz. Bir tane de mavi yerleştirelim. Hepsi aynı renk olmasın. Ya da pembe yerleştirelim. Pembe hiç yerleştirmedik. Tamam. Bu arada söylemeyi unuttum. Bakın burada içeceklerimiz de var. Limonata, elma suyu ve çilekli süt. Hangisinden isterse içer. Şimdi gidip diş adamları çağıralım. Hey, burada pasta mı var? Pasta dediler, geldik. Ha ha, şuna bakın. İçecek de var, hem de üç tane. Üçümüze de yeter. bir, iki, üç. Biz de tam üç kişiyiz. Herkes bir tane içecek seçsin. Romeo, ben de senin arkadaşınım. Ben de yiyebilir miyim lütfen? Dur bir önce diş adamlara soralım. Pastanızdan paylaşmak ister misiniz? Hadi, hepimize yetecek kadar pasta var. Olur. Zaten koca ayı benim eski dostumdur. Değil mi koca ayı? Çok teşekkürler diş adam. Çok iyi birisin. Şimdi o zaman pastayı dörde böleceğiz. Hemen paylaştırmaya başlayayım. Önce ikiye bölüyoruz. Böyle. Sonra bir daha ikiye bölüyoruz. Böylece dört dilim pastamız olmuş olacak. Herkese eşit dağılacak böylece. Tamam. Bakın tam dört dilim oldu. Herkes yerlerini alsın şimdi. Olamaz, bir sorunumuz var. Ne oldu Romeo? Ne oldu Romeo? Romeo, ne oldu? Üç tane içecek var ama siz dört kişisiniz. Burada bekleyin, bir tane daha içecek getireceğim. Sakın pastayı yemeyin o zamana kadar. Tamam Romeo, umarım dayanabiliriz. Oo, ben dayanamayacağım, leziz gözüküyor. Hem de arasında krema da mı varmış? Evet, arasında krema da var, bayılırım. <laughs> Arkadaşlar ben dayanamıyorum, yiyeceğim galiba. Ayıp şeyler yapma. Romeo bize bu pastayı hediye etti. Şu anda onun evinde misafiriz. Şimdi o gelmeden pastayı yersen ayıp edersin.
Sen karışmasana. Aa, çenem. Hey çocuklar, kavgayı kesin. Misafirlikteyiz, ayıp ediyorsunuz bakın. Sen, sen bana, asıl sen bana. Aa, çenem, çenemi kırdın. Önce kavgayı sen başlattın. Hey diş adamlar. Kavgayı hepiniz başlattınız. Gidin buradan. Aa, çenem. Al bakalım, al bakalım. Al, uzaklaş buradan. Kavga ettiğiniz için hiçbiriniz bu pastayı hak etmiyorsunuz. Önce şu limonatadan birazcık içeyim de sonra Romeo gelmeden pastayı bitirmeliyim. Aa, bitti. Çok susadım. Birazcık şu içecekleri de bitireyim şimdi. Hmm. Ah, karnım. Oh, çok doydum. Ah. Dın dın dın. Olamaz. Ne yaptım ben? Aklımı mı kaçırdım? Üç tane diş adam ve bir tane koca ayıyı pastanın yanında tek başına bırakırsam ne olur? Eyvah! <gasps> Koca ayı, koca ayı iyi misin? Ses ver koca ayı. Ne oldu burada? Ne yaptınız koca ayıya? Şaka falan mı yapıyorsunuz? Bu ne şimdi? Konuşsanıza. Konuşamıyor musunuz? Niye? Tam anlamadım ama çeneyle ilgili bir şey dedin galiba. Çeneniz mi kırıldı? Evet, evet. Tamam. Koca ayıya ne oldu peki? Eyvah! Şimdi anladım. Burada pasta pasta kavgası çıkmış. Sonra diş adam öbür diş adamın çenesine vurmuş ve yanlışlıkla kırılmış. Sonra bu çenenin kırıldığını gören öbür diş adam sinirlenmiş. O da kır, kıran kişinin çenesini kırmış. Koca ayı da hepsinin üstüne tek tek atlamış. Çünkü çok esnek ve atletik birisidir. Ve hepsinin ağzı sonuna kadar kapanmış, bir daha açılmamak üzere şimdilik. Hastaneye gidene kadar. O zaman bu durumda... Koca ayı ne yaptın sen? Dört kişilik pastayı tek başına yemiş. Eyvah, ben de diyorum niye böyle yerde yatıyor diye. Hemen ambulansı aramam gerek. Hatta vazgeçtim, ambulans için vakit yok. Hemen ay kızını arayacağım. Yarış arabamı getirsin. Bütün hızımızla hastaneye gitmemiz gerek. Diş adamlar merak etmeyin, sonra sizinle de ilgileneceğim. Yiyemediğiniz pastadan bir tane daha alırız size. Ee, yani yaparız. Ama önce sizi de hastaneye götürmemiz gerek. Ama sizinki öncelikli değil. Öncelikli koca ayı. Alo ay kızı, çabuk gel, yarış arabamı da getir. Yavaş.
Ortalığı batırdın ay kızı. Birazcık dikkatli sür şunu. Gel koca ayı, seni arabaya bindirelim. Tamam, ben de bineyim. Tamam, hadi gidelim. Vum, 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 vum. Evet arkadaşlar, şimdi hastaneye getirdik koca ayıyı, ayıyı. Size neler olduğunu açıklayacağım. Doktorlar bana anlattı. Koca ayı gidip bütün pastayı tek başına yemiş. Sonra işte karnını iyice şişirdikten sonra bir de üstüne üç meyve suyunun hepsini de tek başına tek dikişte bitirmiş. Çünkü çok susamış. O yüzden de midesi ağzına kadar dolmuş. Ama kendisi bir ayı olduğu için çok fazla sorun teşkil etmemiş. Zaten göbeği büyük olduğu için çok fazla sıkıntı olmamış. Şimdi bu yemekleri sindirmesini bekleyeceğiz. Sindirdikten sonra geri kendine gelir. Şu anda kış uykusuna yattı. Bildiğiniz gibi ayılar yiyecek depoladıktan sonra kış uykusuna yatarlar mağaralarına çekilip. O yüzden biz de bu koca ayıya şimdi bir mağara bulmamız gerek. Sonra uyandığı zaman korkmasın neredeyim ben diye. Uyandığın zaman seninle tekrardan hesaplaşacağız ama koca ayı. Bak bir sürü işini ben yapıyorum şu an. Başıma da bir sürü iş çıkardı zaten. Bir pasta daha almak zorundayım onun yüzünden. Diş adamlar daha da gerildi. Zaten gerildiler diye pasta almıştık gerilim gitsin diye. Şimdi daha da üst seviyeye çıktı. Neyse. Hadi koca ayı gel. Gidelim mağaraya. Evet arkadaşlar, koca ayıyı böyle kuytu köşe bir yere getirdim. Birazcık daha içeriye sokalım. Heh. Tamam, burası iyi. Sonra iyice derinliklere sokarsak kaybolur içeride. Çıkışı falan bulamaz. Gene başımıza bela olur. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.